Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle evrenimizin en gizemli ve en çok merak edilen unsurlarından biri olan karanlık madde ve karanlık enerjiyi konuşacağız. Bu iki kavram evrenin yapısının büyük bir bölümünü oluşturmasına rağmen hala tam olarak çözülememiş sırlar barındırıyor. Hem evrenin oluşum sürecine hem de geleceğine ışık tutan bu konuları basit ve anlaşılır bir dilde ele alacağız. Hadi gelin bu derin ve büyüleyici konulara birlikte dalalım. Öncelikle karanlık maddeye odaklanalım. Bildiğiniz gibi evrende gördüğümüz yıldızlar, gezegenler ve galaksiler normal madde olarak adlandırılan ve doğrudan gözlemleyebildiğimiz varlıklardır. Ancak bu görünen maddenin enin ötesinde evrenin yapısının çok daha büyük bir kısmını oluşturan, gözlemlenemeyen bir madde türü var. İşte bu karanlık madde dediğimiz şeydir. Bu maddenin varlığına dair ilk ipuçları bin dokuz yüz otuz üç yılında ünlü astronom Fritz Zwicky tarafından ortaya atıldı. Zwicky, galaksi kümelerini incelerken galaksilerin kütlesinin yalnızca görülebilir yıldızlardan çok daha fazla olduğunu fark etti. Galaksilerin bu kadar hızlı hareket etmesine rağmen dağılmamalarının tek açıklaması görünmeyen bir maddenin kütle çekim etkisiyle onları bir arada tutmasıydı. İşte bu, karanlık maddenin ilk büyük ipucuydu. bin dokuz yüz yetmişlerde ise gökbilimci Vera Rubin, spiral galaksilerin dönüş hızlarını inceledi. Normalde bir galaksinin dış kenarlarındaki yıldızların merkeze göre daha yavaş hareket etmesi beklenir. Fakat Rubin'in gözlemleri bunun aksini gösterdi. Galaksinin dış kısımlarındaki yıldızlar da iç kısımdakiler kadar hızlı dönüyordu. Bu, evrenin büyük bir kısmının gözle göremediğimiz bir madde tarafından domine edildiğini gösterdi. Karanlık madde ışığı emmez, yansıtmaz veya yaymaz. Dolayısıyla teleskoplarla doğrudan göremediğimiz halde varlığına dair etkilerini evrendeki diğer maddeler üzerinde gözlemleyebiliyoruz. Yani karanlık madde orada ama göremiyoruz. Peki ya karanlık enerji? Karanlık maddeyi az çok anladık ancak karanlık enerji bambaşka bir konu. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında astronomlar Saul Perlmutter, Brian Schmidt ve Adam Riess uzak süpernovaları incelerken şaşırtıcı bir keşif yaptılar. Evrenin genişlemesi yavaşlamak yerine hızlanıyordu. Eskiden bilim insanları evrenin genişlemesinin bir noktada yavaşlayacağını ve hatta belki de tersine dönüp tekrar içine çökeceğini düşünüyordu.
Fakat süpernova gözlemleri gösterdi ki evren her geçen gün daha da hızlanarak genişliyor. Peki bu genişlemeye sebep olan şey neydi? İşte bu bilinmeyen itici güce karanlık enerji adını verdiler. Karanlık enerji evrenin toplam enerjisinin büyük bir kısmını oluşturuyor. O kadar etkili ki galaksiler arası mesafeleri sürekli artırarak evrenin her geçen gün daha da büyümesine neden oluyor. Peki bu nasıl mümkün olabilir? İşte bilim insanlarının hala üzerinde çalıştığı en büyük gizemlerden biri bu. Karanlık enerjinin doğası hala pek çok soru işaretine sahip. Araştırmalar evrenin genişlemesinde oynadığı rolü açıklamaya çalışırken bu enerjinin nasıl bir mekanizmayla işlediğini anlamaya yönelik çalışmalar devam ediyor. Bazı kuramlar karanlık enerjinin evrenin temel yapı taşlarından biri olduğunu ve belki de evrenin ilk anlarından bu yana var olduğunu öne sürüyor. Ancak diğer kuramlar bu enerjinin zamanla değişen bir özellik gösterdiğini ve evrenin geleceğini şekillendirecek dinamik bir unsur olduğunu belirtmekte. Hangi durumda olursa olsun karanlık enerji evrenimizin kaderini belirleyecek en önemli faktörlerden biri olarak karşımıza çıkıyor. Peki bu gizemli unsurlar nasıl keşfedildi? Yakın yüzyılın ortalarında gökyüzünü inceleyen araştırmacılar galaksilerin beklenenden farklı hareket ettiğini gözlemlediler. Bu durum evrende yalnızca görünen maddeyle açıklanamayan bir çekim gücünün varlığını işaret ediyordu. Zamanla yapılan ayrıntılı gözlemler, galaksilerin dönüş hızlarının normal maddeden bağımsız olarak hareket ettiğini ortaya koydu. Aynı dönemde uzayın derinliklerindeki patlamaların incelenmesi sonucu evrenin genişlemesinin sadece devam etmekle kalmayıp hızlandığı anlaşıldı. Bu gelişmeler karanlık enerji kavramının doğuşuna zemin hazırladı. Araştırmacılar her iki gizemli unsurun evrenin başlangıcından itibaren önemli roller üstlendiğini ve evrenin bugünkü halini almasında belirleyici olduklarını düşünmeye başladılar. Günümüzde yeraltı laboratuvarlarında ve uzak gözlemevlerinde yapılan hassas deneylerle karanlık maddenin ve karanlık enerjinin özelliklerini daha yakından incelemeye çalışıyoruz. Deneysel çalışmalar evrenin bu görünmez bileşenlerini tespit etmeye yönelik adımlar içeriyor. Örneğin, derin yeraltı laboratuvarlarında çevresel etkilerden izole edilmiş ortamlar sağlanarak karanlık maddenin parçacık benzeri özelliklerini ölçmeye çalışıyoruz.
Aynı şekilde teleskoplar ve diğer gözlem araçlarıyla evrenin genişlemesinin hızlanma nedenleri üzerinde titizlikle çalışmalar yapılıyor. Bu çalışmalar evrenin nasıl işlediğini anlamamız açısından büyük önem taşıyor. Zira karanlık madde ve karanlık enerji evrenin yapısının ve geleceğinin belirleyicileri olarak görülüyor. Tabii ki bu alanlarda yapılan araştırmalar henüz başlangıç aşamasında. Karanlık madde ve karanlık enerji üzerinde çok sayıda soru işareti barındırıyor. Bilim insanları her geçen gün yeni deneyler ve gözlemler yaparak bu iki gizemin perde arkasını aralıyor. Araştırmalar bazen beklenmedik sonuçlar ortaya koyuyor. Bu da evrenin ne kadar karmaşık ve derin olduğunu bir kez daha gözler önüne seriyor. Her yeni keşif evrenin sırlarına bir adım daha yaklaşmamıza yardımcı oluyor. Bu da demek oluyor ki her ne kadar bugün bu konularda birçok bilinmezlik olsa da gelecekte bu gizemlerin çözülmesi mümkün olabilir. Belki de evrenin en heyecan verici yönlerinden biri de bu görünmez unsurların hayatımızı ve evrenin kaderini nasıl etkileyeceği sorusudur. Karanlık madde, galaksilerin ve kozmosun yapısal bütünlüğünü sağlarken, karanlık enerji evrenin genişlemesinde adeta bir motor görevi görüyor. Bu iki unsurun birbirleriyle ve evrendeki diğer bileşenlerle etkileşimi evrenin zaman içindeki evrimini şekillendiriyor. Araştırmalar bu etkileşimlerin ayrıntılarını ortaya çıkardıkça evrenin daha önce hayal bile edilemeyecek kadar geniş ve karmaşık bir yapı olduğu ortaya çıkıyor. İşte bu nedenle karanlık madde ve karanlık enerji üzerine yapılan çalışmalar sadece uzayın derinliklerini keşfetmekle kalmıyor, aynı zamanda evrenin temel işleyiş prensiplerine dair önemli ipuçları sunuyor. Bu konuları anlamak, insanlık olarak evrenle olan ilişkimizin kökenine inmek anlamına geliyor. Karanlık madde ve karanlık enerji belki de evrenin en temel sırlarından bazılarını barındırıyor. Bu sırlar evrenin ne kadar eski, ne kadar geniş ve ne kadar karmaşık olduğunu bize anlatıyor. Tüm bu sorular bilimin ve insan merakının sınırlarını zorlayan heyecan verici keşiflerin kapısını aralıyor. Her yeni gözlem, her yeni deney evrenin bilinmeyen yönlerini aydınlatma yolunda atılmış bir adım oluyor. Sonuç olarak karanlık madde ve karanlık enerji evrenin hem yapısal bütünlüğünü sağlayan hem de genişlemesini yönlendiren iki büyük bilinmez unsur olarak karşımıza çıkıyor.
Bu iki kavram üzerinde yapılan araştırmalar, evrenin nasıl oluştuğunu, bugün nasıl bir hal aldığını ve gelecekte nelerle karşılaşabileceğimizi anlamamızda büyük rol oynuyor. Araştırmalar ilerledikçe belki de bu gizemli unsurların sırları bir gün tamamen çözülecek. Evrenin doğası, yapısı ve kaderi hakkında çok daha kapsamlı bilgiler elde edeceğiz. Arkadaşlar, bugün sizlerle evrenin en derin sırlarından biri olan karanlık madde ve karanlık enerji üzerine uzun ve kapsamlı bir yolculuğa çıktık. Siz de evrenin bu gizemli unsurları hakkında ne düşündüğünüzü yorumlarda bizimle paylaşın. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.